Vlog'a hoş geldiniz. Evet, ben giyindim. Şimdi hemen çıkacağım. Şu içimdekini içime yani yok. <laughs> Üstümdekini
Bana da öyle gelmişti.
Ne diyorsun ya? Tövbe estağfurullah. Üstüme içime soktum. Bilmiyorum, tuhaf duruyor galiba. Bilmiyorum, şuraları falan anlayamadım. Arkası da böyle geliyor. Gri bir eşofman. Tabii ki tatlış mı tatlış çoraplarım. Burada da boş verin. O da biraz dağınık. Çamaşırlar falan var. Şimdi kış geldi, içeri asıyoruz. Sanki yazın hiç asmıyorduk. Yok, asmıyorduk. Neyse, ben çantamı ayarladım. Burada biriktirdiğim paralar var. Bunları bugün dolar yapacağım. Sağ olsun kur maşallah. Bunu göstermiştim size. Kalemlik yerine artık işte kablolarımı falan koyuyorum. Çünkü watch aldım. İşte kameranın şarjı, telefonun şarjı, AirPod'un şarjı, her şeyin şarjı var. Hayırlı olsun, alırım arkadaşlar. Dolar yükselmeden aldım. Dolar sonrasında Apple'ı etkileyeceği için bunu çok güzel bir paraya satarım diye düşündüm. İşte zeka, işte mantık. Sporcuysanız, yani sporcuyum, spor yapıyorsanız ve sosyal medyayla ilgileniyorsanız alın. Onun haricinde almanız çok anlamsız olur. Çok gereksiz bir şey. Ama benim işime yarıyor. Her neyse. Bunları bir anneme bütünletmeye çalışacağım. Spor çantam hazır. Bu çantam hazır. Benim çıkmam lazım. Gerçekten yine geç kalacağım. Önce antrenmana gideceğiz. Antrenmanım olacak. Sonra workshop var. O derse katılacağım. İlk defa katılacağım. Tam olarak benden ne olduğunu bilmiyorum. Öyle buradaki de aktı. İğrenç bir renk oldu. Bilmiyorum artık Melike boyarsa beyaz yapmaya çalışacağız. Ay çıkarım. Zayıfladım. Evet, zayıfladım. Ay! Mutlu oldum, bilmiyorum. Yüzüm çok şiş. Yüzüme ne olmuş? Ne olmuşsa ne olmuş. Şimdi ben gidiyorum. Bay bay. Oha, bayağı obez gibiyim. Şimdi önde antrenman olmayacak. Workshop'a geçeceğim direkt. O yüzden bir saat falan oyalanabilirim. Şimdi bir döviz bürosuna gidip dolar alacağım. Ondan sonra bir de bu watch'a hem Demir'e hem de işte hocam Atalı abiye alacağım kabını. Yani bulursam, bulamadım hiçbir yerde. Şimdi yine arayacağım işte merkezde. Bilmiyorum bulabilir miyim? Şimdi çıktım, müzik falan dinliyorum. Öyle dövize falan uğrayacağım. İşte spora geçince haberleşiriz. Gözlerimin altı hayvan gibi şişmiş. Allah'ım neydi günahım? Sesim çok iğrenç. Bay bay. Işık çok güzel geliyor. Neyse. Şimdi ben telefonuma kırılmaz cam taktırdım. Ekran değil, cam. Yani size cam taktırmanızı öneririm, taktırmanızı. Ona bir güzel bayıldım.
Ama kendimi hiç rahat hissetmedim. Hani telefon düştüğü an GG. Cidden. O yüzden hani biliyorsunuz şu an yaptırım paralarını falan. Gidin taktırın, verin o parayı. Biliyorum çok zor ama bir de beni üzdü. Bir tane de Talha abi aldım. Demir'e de alacaktım ama onun evde varmış. Neyse. Şimdi ben gidiyorum. <laughs> Kedi çok komik. Kedinin dolgun bir kalçası var. Çok seksi. Bakayım. Çok güzel. Çok tatlı değil mi? Poposu çok etli butlu.
Yeah. Hey, turn me up a little bit.
Şu an antrenmandayız. O yüzden çekemiyorum. Bay bay.
Come save me, kick back with the flow and go crazy. Six bags full of dope and I'm hazy. Bitch black, fully loaded, I'm gone.
Off beat simple. My cup dirty, hit the ladder, open up the window. Them girls hanging off the couch, baby, keep it simple. And keep that thing up in your mouth, let them know I've been dope. She turn around, I turn around, I beat it like I'm Kimbo. Now watch me turn into a hound, she blowing smoke and indo. You shady bitches ain't allowed, baby, know my MO. And how I come and know the style, and I can be a hero. But for tonight, we getting wild out.
Nobody come save me. Kick back with the flow and go crazy. Six bags full of dope and I'm hazy. Bitch black, fully loaded, I'm gone. I'm gone. I'm gone.
Smoking endo out the window. Me and my amigo smoke the loudest that loud. The neighbors say turn it down. Shots after shots, my nigga, we go rounds. Pull up the bottle, my nigga, it's all brown. Sipping on some deuce, her booty looking so juicy. My mind is heavily faded, decisions moving so loosely. Might end up in the jacuzzi, persuaded by all the floozy. Smoking on that Zaza, got me so damn high high. Got me singing to the girls like la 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 la. She wanna be my baby, she called me Dada. Room's way too fucking hazy, had to go bye-bye. Me no habla, please speak to me proper. I need to get some fucking air before my guts spill everywhere. And if I hear the cops are near, I'ma make sure all the homies clear, 'cause I'm gone.
Nobody come save me. Kick back with the flow and go crazy. Six bags full of dope and I'm hazy. Bitch black, fully loaded, I'm gone. I'm gone. I'm gone.
Hey, turn me up a little bit. Alright, come on. Hey. Nobody come save me. Kick back with the flow and go crazy. Six bags full of dope and I'm hazy. Bitch black, fully loaded, I'm gone.
Off beat simple, my cup dirty, hit the ladder, open up the window. Them girls hanging off the couch, baby, keep it simple. And keep that thing up in your mouth, let them know I've been dope. She turn around, I turn around, I beat it like I'm Kimbo. Now watch me turn into a hound, she blowing smoke and endo. You shady bitches ain't allowed, baby, know my MO. And how I'm coming, know the style, and I can't be a hero. But for tonight, we getting wild, huh?
Nobody come save me. Kick back with the flow and go crazy. Six bags full of dope and I'm hazy. Bitch black, fully loaded, I'm gone. I'm gone. I'm gone.
Smoking endo out the window. Me and my amigos smoke the loudest that loud. The neighbors say turn it down. Shots after shots, my nigga, we go rounds. Pull up the bottle, my nigga, it's all brown. Sipping on some deucey, her booty looking so juicy. My mind is heavily faded, decisions moving so loosely. Might end up in the jacuzzi, persuaded by all the floozy. Smoking on that Zaza, got me so damn high high. Got me singing to the girls like la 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 la. She wanna be my baby, she called.
Hı? Deniz parçalandı bu anneciğim. Çalışır mı daha bilmem ki. Garip olan bu yüzeyde tırtık gelmiyor eline. Bu nasıl bir şey ben anlamadım ya.
Şu an çok mutsuzum. Kötü beni yani. O olmasa şu an gitmişti. Bakalım eve gidene kadar bile çizilirdi yani ben.
Step into the waters, I can show you something I'm hiding so that no one else can see. Can you keep a secret? Something I've been needing to tell you, but if you wanna see, you gotta give it to me. Oh, yeah. Oh, yeah.